Bölüm üzerinde Barış ve Demokrasi Partisi grubu adına Ayla Akat, Batman Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 365 sıra sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu ile Ceza ve Güvenlik Tedbirlerinin infazı hakkında kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısının birinci bölümü üzerine BDP grubu adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, tasarının birinci maddesiyle CMK'nın 202. maddesine dördüncü bir fıkra ekleniyor. Meramını anlatabilecek ölçüde Türkçe bilen sanık iddianamenin okunması ve esas hakkında mütalaanın verilmesi üzerine savunmasını kendisini daha iyi ifade edebileceğini beyan ettiği başka bir dilde yapabilir hükmü getiriliyor. Değerli milletvekilleri, bu yasa, bu düzenleme nedeniyle, bu tasarı bu düzenleme nedeniyle ana dilde savunma hakkının tanındığı tasarı olarak anılmaya başlandı. Ama bizler biliyoruz ki az önce CHP grubundan Hatip de ifade etti. Bu konuya biraz değinmek gerekiyor. Bu salonda şu an eğer hukukçu kimliğiyle bizleri dinleyenler varsa ve başta da Sayın Bakanımız, ana dilde savunma hakkının yasal zeminde mevcut olduğunu ama Cumhuriyet tarihi boyunca bir inkar dolayısıyla ve yine bunun kabul edilmediği tutumu dolayısıyla bugüne kadar bir gasp durumunun söz konusu olduğunu belirtmek gerekiyor. Niye yasal bir statüsü var? Tam da biraz evvel Sayın Hatip'in ifade ettiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu anlaşması olarak kabul edilen Lozan Anlaşması'nın 39. maddesinin 4. ve 5. fıkraları gereği. Bu 4. ve 5. fıkraları okuyalım. Daha sonra da buradaki hukukçuların ya da siyasi partilerin kendi yorumlarıyla sürece yaklaşmasının önüne geçip bilim insanları bu konuda ne diyor ona bakalım. 1.39'a 4. madde diyor ki, herhangi bir Türk uyruğunun gerek özel gerekse ticari ilişkilerinde din, basın ya da her yayın konularıyla açık toplantılarında dilediği bir dili kullanmasına karşı hiçbir kısıtlama konulmayacaktır. 5. maddesi ise devletin resmi dili bulunmasına rağmen Türkçeden başka bir dil konuşan Türk uyruklarına mahkemelerde kendi dillerini sözlü olarak kullanabilmeleri bakımından uygun düşen kolaylıklar sağlanacaktır diyor. Bu esasında şu an tartışmakta olduğumuz Türkiye kamuoyuna da yine kavga görüntüleriyle yansıyan tasarının esasında yasallığını şu an mevcut anayasamızın 90. maddesi gereğince yasallığını koruduğunu, varlığını koruduğunu ama bu hakkın tanınmamış olması gereğiyle siyasetçiler tarafından ve yine yargı kurumları tarafından bugün ülkede özellikle KCK adı altında yürütülmekte olan siyasi soykırım dosyası dolayısıyla ülkenin gündemine bir kriz olarak yargılamaları aşma noktasında geldiğini ifade edelim. Şimdi bilim insanları bu iki maddeyi nasıl okuyorlar?
Diyorlar ki bir, Türkçeden başka bir dilde konuşan Türk uyruklarının mahkemelerde kendi dillerini sözlü olarak kullanabilme hakkı 39'a 5 madde tarafından devletin bir resmi dilinin mevcut olduğu hususunu dikkate alarak düzenlemiştir. Devletin resmi dili vardır ama buna rağmen bu hak verilmiştir. 2. Uygun düşen kolaylıklardan kasıt en başta bir tercüman teminidir. 3. Kendi dillerinden kasıt tarafların ana dilidir. Duruşma dilini, resmi dili ne kadar iyi anlarsa anlasın veya konuşursa konuşsun, ilgili tarafın kendini en iyi ifade edebileceği dil ilki olarak ana dilidir. Bu husus savunma hakkı gibi en önemli hususun duruşma sırasında en iyi biçimde icra edilmesini sağlamak gerekçesiyle düşünülmüştür. 4. Madde 39'a 5, Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkçeden başka bir dili sözlü olarak dahi olsa resmi dairelerde kullanma hakkının tek örneğidir. Ayrıca ana dili resmi dil Türkçeden farklı olanlara bir pozitif hak getirmesi açısından gayrimüslimler dışındaki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına pozitif hak getirmesinin de yine tek örneğidir. 5. Madde 39.5 hükmü 12 Eylül askeri darbe rejimi başta olmak üzere Türkiye'de zaman zaman ihlal edilmiş olmakla birlikte hiçbir biçimde değiştirilemez. Niye? Çünkü yine Lozan Anlaşması'nın 37. maddesi hükmüyle Türkiye madde 39'un da arasında bulunduğu kimi Lozan maddelerini hiçbir biçimde değiştirmemeyi çok kesin ifadelerle taahhüt etmiştir. Gerçeklik bu. Anayasamızın 90. maddesi açık ortada. Buna rağmen yapılan gasp da ortada, inkar da ortada. Nasıl inkar ediliyor? Tabii ki hukuk tanımayan tavır devam ediyor. Biz tasarının birinci maddesinden sonra gelen hükümlerle ilgili arkadaşlarımız ifadelerini, önergelerimizi ifadelerini ortaya koyacaklar ama bu birinci maddenin ilk madde hükmü tasarı içeriği boyutuyla kimin için yapılmış? Meramını anlatabilecek ölçüde Türkçe bilenler için yapılmış. Bunu kim takdir ediyor? Hakim takdir ediyor. Peki hakimler objektif mi davranıyor? Hayır. Bu madde olmadan önce, hatta 2004 düzenlemesi olmadan önce de meramını anlatamayacak ölçüde, anlatabilecek ölçüde Türkçe bilmediği kesin olan, hatta sorulan her soruya evet hayır şeklinde cevap veren insanların bile Türkçe bildiği varsayıldı. Ve ona da adil yargılanma dendi. Bu konuda AİHM'e giden de çok dava var. Ama sonuç itibariyle o evet hayırlardan bir adil yargılama yapıldığına inanan bir zihniyet var. Bu zihniyet terk edilecek mi, edilmeyecek mi? Mesele burada. Ki kaldı ki eğer biz hukuk eliyle hukuksuzluk yapmaya devam etmeyeceksek, ki şimdiki durum o, nasıl oluyor? Hakimler soruyorlar, ana dilde savunma yapma talebiyle karşılaşınca iyi hal uygulamıyorlar. Ana diliyle değil de Türkçe savunma yapanlara da iyi hal uygulanır noktaya geldi. Yine mahkeme tutanaklarına ne düştü? Ana dilinde savunma yapmak isteyenler için bilinmeyen bir dilde, mahkeme dışı bir dilde savunma yapma talebinde bulunuyor dendi. Bu nedir? Bu yıllardır. Yani Cumhuriyet tarihi boyunca var olan inkarın resmi tutanaklara geçmiş halidir.
Artık bu inkar tutanaklardadır. Artık bu yok sayma hukuku tutanaklardadır, tutanaklara geçmiştir. Ve bugün ya da yarın tabii ki bu değişecektir. Sayın Bakan, bu hak tercihe bağlı bir hak olarak kullanılabilecek ek bir imkan olmamalıdır. Herkes için uygulanabilmelidir. Herkes bu haktan yararlanabilmelidir ki adil bir yargılama hukukunun da gereği yerine getirilmiş olsun. Yine bu hakkın sadece iddianamenin okunması ve esas hakkındaki mütalaanın verilmesi aşamasında kullanılması tabii ki mevcut hukukumuzun temel ilkeleriyle de bağdaşmamaktadır. Niye? Çünkü hepimiz biliyoruz, bu salondaki bütün hukukçular biliyor, yargılama bir bütündür. İddianamenin okunması ya da esas hakkında savunma aşaması diye bir usul yoktur. Yargılama bir bütündür ve bu ne zaman başlar? Soruşturmanın başlaması evremesinden başlar, kovuşturmanın sonuna kadar devam eder. Bu hak tanınacaksa bu aşamaların tamamı için söz konusu olabilmelidir. Yine değerli arkadaşlar, tasarı söz konusu hakkı sadece sanığa tanımıştır ama biz biliyoruz ki yargılamanın sanık ve şüpheli dışındaki süjeleri de vardır. Bunların da bu haklardan yararlanması söz konusu olmalıdır. Tabii yine en netameli konulardan biri Sayın Bakan, bu düzenlemede bu haktan yararlanmak isteyenin talebi tercümanın kendi tutması, onun parasını da kendisinin ödemesi şartıyla kabul ediliyor. Şimdi bu durumda ne oluyor? Savunma hakkı temel bir hak. Kişinin ana dilini kullanma hakkı da var. Siz en temel bir insan hakkı olarak kabul ediyorsunuz savunma hakkını ama sen bu özgürlükten yararlanmak için önce hakkını satın almalısın diyorsun. Peki burada o satın alma işlemini yapan mı yoksa bunu bir satma, alma, verme ilişkisi haline dönüştüren mi kusurlu? Hangisi daha onurlu bir yaklaşım? Onu ele almak gerekiyor. Diğer bir boyutu yargılamanın sürüncemede bırakılması kavramına gelince bu da son derece hani subjektif bir tanım. Kime göre? Hakime göre mi? Bu hakimler bugüne kadar temel hak ve özgürlükler konusunda hangi gün sınırları genişleten bir yaklaşım içerisinde oldular? Bugün cezaevlerindeki tutuklu sayısına baktığımızda bu uygulamanın bir içtihattan kaynaklı olduğunu hepimiz bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Bu içtihatların sahipleri, yani Yargıtay'ın ilgili daireleri ve Ceza Genel Kurulu, yani sokakta yürüyen her vatandaşı terörist ilan eden, bu şekilde sıfatlandıran, bu şekilde yargılayan zihniyet, yargılamanın sürüncemede kalıp kalmamasına, bu konudaki takdir yetkisini temel hak ve özgürlükler lehine mi kullanacaktır? Hayır. Ve son olarak şunu belirtelim. Yani bizim bilmediğimiz, Allah'ın emretmediği ya da hukukun yazmadığı bir kardeşlik ve eşitlik tanımı mı var? Nasıl kardeşlik oluyor bunun adı? Nasıl eşitlik oluyor? Biz unutmadık. Ne Malazgirt'i unuttuk, ne Çaldıran Savaşı'nı unuttuk, ne de Cumhuriyet'in kuruluş yıllarını unuttuk. Hatta Cumhuriyet kurulduğu yıllarda Burada bizler meclisi savunurken Lozan'a giden ekibin nasıl etnik azınlık tanımını oradaki tartışma zemininden çıkartıp sadece dini azınlıklara hak verdiğini de unutmadık. Ama şunu belirtiyoruz. Biz unutmadık, mücadelemiz devam ediyor. İnkar ve imhaya karşı, asimilasyona karşı mücadelemiz devam ediyor olacak. Niye? Çünkü varlığımızı koruyoruz. Sizler de diliniz, kimliğiniz, kültürünüz üzerinde bir tehdit olduğunda en az bizim kadar mücadeleci olacaksınızdır. Bundan eminiz. Ama hiçbir zaman Kürtler kadar stratejik dönemlerde stratejik ittifaklar kurduğunuz bir halk söz konusu olmayacaktır. Şimdi dördüncü bir şansınız var. Şimdi dördüncü bir döneme giriliyor. Bu dönemde bu stratejik ittifak ya gerçekleştirilecek ya da siz geçmişinden ders çıkarmayan bir halk olarak daima çocuk kalmak gibi bir süreci yaşayacaksınız. Biz bu konuda dün olduğu gibi bugün de temel hak ve özgürlüklerden yana, herkesin kabul ettiği bir eşitlik, özgürlük tanımından yana tavrımızı ortaya koyup geliştirmeye devam edeceğiz. Önergelerimiz var diğer maddelerle ilgili, bunları geliştirmeye devam.
Emre, stratejik ittifaktan bahsediyor.
Teşekkür ediyorum.